Saygıdeğer öğretmenlerim ve çok özlediğim okulum, arkadaşlarım, kitaplarım.
Ülkemizde, tüm dünyada etkisini sürdüren koronavirüs salgını herkesi üzdüğü gibi biz çocukları da üzdü.
Heyecan ile başladığımız bu eğitim yolculuğuna okulumuzda ve arkadaşlarımızdan uzakta evlerimizde devam etmek zorunda kaldık.
Evde çok sıkılsak da öğretmenlerimizin ve anne babamızın desteği ile okumaktan ve öğrenmekten hiç uzaklaşmadık.
Şimdi ülkemiz ve milletimiz için çok önemli olan bu günde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yıl kutlamasını tüm coşkusuyla içimizde hissediyoruz.
Üzerimizde düşen görevlerini farkındayız ve elimizden geleni en iyisini yapmaya çabalıyoruz.
Sesimizi duyan herkese diyoruz ki her birimiz evimizde olsak da aslında
tüm Türkiye hep birlikteyiz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun Türkiye.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun Türkiye.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun Türkiye.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun Türkiye.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşasın 23 Nisan.
Dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye bir gün bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiç kimsenin çocuk bayramı yoktur. Çocuk 23 Nisan çocuk bayramı kutlu olsun.
23 Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kurulmuş diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Bugün 23 Nisan atamızdan armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenim, taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara takalım. Süsleyelim her yanı, kutlayalım bayramı.
Çocuk bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrar bu olay. Buluşması nedeniyle açıklaması çok kolay. Bu kocaman dünya ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Öğretmen, seni çok seviyorum.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkardı. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verildi. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Yurdu düşmanlar saldı. Türk'ün tek bir ümidi vardı. Mavi gözlü büyük kahraman 23 Nisan'da bir meclis açtı. O gün herkese öğretti. Egemenlik milletindir. Bu büyük meclisi de biz çocuklara emanet ettik. Söz veriyoruz sana atam, Türk kalbi ise bu atan, emanettir bana bu vatan. Sen rahat uyu yüce kahraman.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.